Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahil deniz kenarı yani deniz kenarına mangal yapmaya gidiyoruz. Şimdi arabaya bineceğiz. İki arabayla gideceğiz. Bu arada köpeklere bakar mısınız?
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Merdivenden indiğim için çok konuşamadım. O yüzden burada konuşuyorum.
Evet.
İnerken çok konuşamıyorum.
Şimdi mangal yapmaya gideceğiz. Orada video falan da çekeceğiz arkadaşlar. Ay yerim seni fıstık.
Sen hangi arabada gideceksin? Sen hangi arabada gideceksin?
Evet şimdi.
Sen hangi arabada gideceksin?
Ay burada kedi de var. Ay yerim sizi, şuna bakın. Ay.
Saysana.
Evet arkadaşlar, şimdi orada mangal falan yapacağız. İşte otururuz, çekirdek falan yeriz. Her şeyi çekeceğim zaten. Vlog gibi bir şey. 24 saat vlog gibi bir şey. Ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar ve abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hadi bakalım binelim şimdi. Evet biniyoruz. Hadi bin bakalım hadi.
Ben eşimle gideyim bay bayan.
Ben de geçeyim.
Arkadaşlar bu benim topum.
Evet topunu tanıtıyor. Ben de geçeyim. Oraya mı oturuyorsun? Evet arkadaşlar efendim.
Abla.